Değerli dostlar, e, burası Diyarbakır ilçe garajı. Yani büyük otogarın hemen bitişi. Burada Diyarbakır'ın bütün ilçelerine minibüs ve belediye otobüsleri gidiyor. Artı bir de Diyarbakır'ın çevre illerine hepsine buradan minibüsler gidiyor. Değerli dostlar, Diyarbakır ilçe garajına geldik. İlçe garajından Diyarbakır Viranşehir arabasına binip oradan Karacadağ Lav yoluna gideceğiz. Hadi başlayalım yolculuğa.
Girêda heta biner bibîn. Ya gom ya Resulallah gom ya neşin gom newelle. Biner, biner şeriat dibêje. Ey kitap dibêje. Dibê Hanî biner. Hanifi Hanifi alul şirkeki babê zanî û li ket. Ew ê çaxê kanin.
Tabii ki ya.
Dişli Kalacığa Dişli Başak.
İşte Başak.
Dere avi zaman.
Değerli dostlar, selam aleyküm. Diyarbakır'da minibüse bindik. Karacadağ'ına geldik. Şimşek Şimşek yol kavşağına geldik. Karacadağ Lav yoluna şimdi yürüyelim bakalım. Değerli Diyarbakır YouTube T V izleyicileri, bugün nereye gittik? Bu iki videomuzu Karacadağ Lav yoluna ve mağaralara gidecektik. Diyarbakır'da otogarda minibüse bindik ve geldik orada Şimşekköy'de, yani Kurmancı Brusk köyünde indik. Karacadağ Lav yolu tabelasına indik. Aşağı yukarı buradan bir, bir buçuk kilometre falan bir yürümemiz gerekiyor. Hadi yürüyüşümüze başlayalım. Gidelim o kar, kraterleri, o mağaraları, dağları, taşları hepsini gezelim. Hadi başlayalım. Bak öyle çoban kendi keçilerini otlatıyor, ne güzel. He? Tepede hepsi değil mi? Yol oraya gidiyor mu? Ha, bu yol oraya gidiyor değil mi? Tamam, sağ ol. He? Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak Karacadağ şu tepe lav akan yer, püskü, volkan püskürten, lav püskürten yer orası. Şimdi bundan yüz bin yıl önce lavlar akınca böyle taşlaşmış, bak simsiyah hepsi. Görüyor musun? Yani e, bir volkan aktığını hissettiriyor insana. Hepsi volkanik taşları. Şuradan siyahlığına bak ya, sanki kömür çıkmış buradan. Demek ki lavlar buradan böyle, böyle arkasına püskürtülünce ondan sonra böyle Karaca Dağı'na yayılıyor. Değerli dostlar, burası Mars gezegeni değil, burası Karacadağ. Mağaralar. Burada bir sürü mağaralar var. Daha ileride, daha ileride bayağı bu bölge hepsi mağaraların bölgesi.
Hala tırmanıyoruz ya. Bir türlü zirveye varamadık. Arkadaşlar Diyarbakır'ın e, Karacadağ'ında şu anda Lav mağarasının ağzındayız. Zirveyi görüyor musunuz? Bak zirve şurası. Allah insan burada aşağı bakıyor, insan başı dönüyor. Burası Karacadağ bölgesi. Zirve bayağı yüksek ha, Allah korusun. Buradan düşen var ya, kurtuluş yok. Zor. Değerli dostlar merhaba. Bugün nereye gittik? Bugünkü çekim konusu neresiydi? Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Gençlik ve Spor Bayramı. Bütün gençlerimizin Gençlik Bayramı'nı kutluyorum. Bugünkü videomuzu farklı bir şey dedik. Aylardan beri, daha doğrusu geçen yıldan beri hep merak ettiğim bir yer var. Karacadağ Lav Yolu, Lav Mağaraları, mağaraların olduğu bölge. Ve bu sabah kalktık geldik. Nasıl geldim? Size şöyle geliş şeklinde anlatayım. Ee, Diyarbakır ilçe otogarajına gittim. Otogarın hemen bitişiğinde büyük otogar. Ee, Viranşehir arabalarına bindim, minibüslere. elli T L para verdim. Ovabağ'dan sonra Ovabağ'ı da göstereceğiz. Uzaktan görebilirsek, kamera çekersek. Ovabağ, Ovabağ'dan sonra Şimşek diye bir köye geldik. Köyden indik. Köyde, köyde indikten sonra aşağı yukarı bir, bir buçuk kilometre yürüdük ve bu zirveye geldik. Bu zirve de e, Lav mağarasının ve buraya Lav mağarasının ağzına geldi. Yani e, volkanın patladığı yer olarak söyleniyor. Şimdi bu bayağı da derin burası. Çıktı zirvesine. Şu ileride e, nasıl görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir mağara olduğunu söyleniyor. Orada e, mağara varmış aşağı doğru. Şimdi arkadaşlar oraya gitmeye takatım yok, açık söyleyeyim. Şimdi bak.
Şöyle size tarif edeyim. Şu gördüğünüz köy, bak şu gördüğünüz köy, Şimşekköy. Oradan indik. Şu tepeyi görüyor musun? Tepe. Tepenin olduğu yerde ova bak. Ovadan iniyor, geliyor, minibüs geçiyor zaten. Şimşek köyüne geliyor. Şimşek köyünden oradan buraya yürüyorsun ama şöyle yürüme. Şimdi buradan düz görünüyor ama ben bayağı e, daha dolandım böyle. Arka taraflarında daha düz yolu bayağı meşakkatli bir şekilde yukarı çıktım. Şimdi oraya da inersem zaten biterim. Orada inme şansım yok. Şöyle bir göstereyim. Şu mağaranın şu yan taraflar bak. Bu obruk gibi bir şey. Bu mağaranın bu tarafında da e, sanki mağara bak, farklı küçük şu mağaralar var, odalar gibi. Şu alt tarafta da var. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın, orada yoruldum. Burada çıkmak baya baya sıkıntılı olduğu için oraya da inmeye de gerek yok. Ha isterdim mağaranın içinde çekeyim. Şöyle size göstereyim. Ha, burası Karacadağ. Karacadağ bölgesi, Ovabağ bölgesi dedikleri yer ama tabii farklı farklı köyler var. Dümdüz zamanında bundan yüz bin yıl önce buralar hepsi dümdüz yaylalarmış. Yaylalar. Doğa, Karacadağ volkan patlayınca buraları üzerine taşlar kapatmış. Lavlar, lavlar taşlarıyla kapatmış. Burası komple taş. Ha, zaman zaman bak şurada bir tarla göstereyim size. Zaman zaman köylüler orada taşları toplamışlar. Toplayınca da orayı herhalde arazi diye orayı kullanacaklar. Ve daha ileride yerler görünüyor. Köylüler kendi mıntıkalarını temizleyince demek ki kullanabilecekler şu, şuraları. Aşağıda bayağı mağaralar var. Yetişebilirsem mağaraların içine girip size göstereceğim. Yetişemezsem göstereceğim. Şimdi görüyor musunuz? Şuralarda sanki mağaralar var. Mağara girişleri var. Şimdi değerli dostlar, buralara çıktığım zaman buraları da pek güvenli ben görmüyorum. Şöyle bak, şu yarıkları görüyor musunuz? Sanki bu kaya ayrılıp aşağı akacakmış gibi.
Bir de e, şöyle diyeyim. Buranın toprak değil de toprakla karışık şöyle lav taşları var. Bunlar da çok gevşek. Tırmandığınız zaman, yürüdüğünüz zaman her an ayağınızın altında kayıyor. Kaydığı zaman da düşebilirsiniz. Buna dikkat edin. Mesela bak şurası. Şurayı görüyor musunuz? Sanki kaya, toprak gevşek. Sanki kaya ayrılacak gibi geliyor. Buralara çıktığınız zaman bu tür etkenlere çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bak, kriterin ağzı. O zaman yakın tarihle de sanki taşlar aşağıya da akmış gibi. Bak şurada da bir mağara var. Şöyle göstereyim. Bak tam şurası. Orası da bir mağaranın ağzı. Tabii aşağıya giden, giden olursa o mağaraları gezebilir. Şurada mağara demin göstermiştik. Şu kayaların altında karşıdan gelirken gördüm. Şu kayaların altında da mağara girişleri var. Şöyle üç yüz altmış derece Karacadağ'ın zirvesini göstereyim. Karacadağ üstü dümdüz. Taş olmasa bu, burası yayla olarak çok süper kullanılır. Çok da güzel bir havası var. Şu anda Diyarbakır'a çıkarken hava biraz sıcaktı. Buraya gelirken güzel güzel esiyor. Şimdi normal telefon mikrofonunu kullanamıyoruz. Rüzgar sesinden kullandığı için e, telefon değil de normal mikrofonlarımızı kullanmak zorundayız. Rüzgarın sesini engellemek için. Ee, her şeyin de bir inişi var. Köy, köye gittim, videosu çektim. O dağlarda, taşlarda bir tane ayakkabıyı parçalayıp attım. Bunun yeni almış şeyi biraz daha var. Oraya ineceğiz. Değerli dostlar, bir tane mağarayı bulduk en sonunda. Bayağı da büyük bir mağara. İşte bir tane mağara. Bayağı da büyük. Altlara doğru gidiyor mu bilmiyorum. Herhalde altlara doğru da gidiyor. Değerli dostlar, bu taştan kule ne olduğunu biliyor musunuz? Burada civar köylerdeki insanlar bu taşları topluyor. E zaten atacağı bir yer yok. Her taraf taş topluyorlar. Bu kuleleri yapıyorlar. Leylek mevsimleri geldiği zaman leylekler tepelerinde yuva yapsınlar diye. Şimdi bunlar bu bölgede bayağı var. Bak bir tane orada var.
Bak şu tepenin başında uzak biraz ama var. Daha ileride gördük. Bunlardan çok var. Allah taşlarını görüyor musunuz? Yani belli yani bir şeyler akmış ve donmuş. Hep kayalık. Kaya değil, taş. Yani belli krater aktığını ve aktığını, bir şeyler aktığını ve donduğunu burada gösteriyor. Burada da küçük bir in gibi bir şey oluşmuş. Mağara bir tanesi burası. Burası mağaranın girişi. Şu anda girmeyi tercih etmiyoruz. Niye? Çünkü oraya girersek el fenerimiz yok. İçini göremeyiz. Bir. İkinci, orada herhangi bir tehlikeye maruz kalırsak kendimizi savunacak hiçbir malzememiz yok. Mağaranın birisi de burada. Bak şu mağaranın dip tarafı, şu dip tarafı var ya, şurası. Orası da mağara ama orası çökmüş. Mağara herhalde ileri gidiyor. Orası kapanmış. İleri gitmiş. Görüyor musunuz? Nasıl çukurlar, obruklar var. Arkadaşlar şu gördüğünüz taşlar bu şekilde bunlar alınıyor, ölçülüyor, biçiliyor, kesiliyor. Ve Diyarbakır'ın surlarında, tarihi evlerinde kullanılıyor. Eskiden öyleymiş. Buradan Karacadağ'dan pazar taşları toplanıp gidip Diyarbakır'da eski konaklar, Diyarbakır surları bunlarda yapılıyormuş. Sanki orası mağara girişi. Bak şurada mağara var. O mağara da kısa zaten görünüyor burada dibi. Şurada mağara var. Bu zamanda taşlar dengesi bozulunca bu mağarada kapanmış. Meşhur Karacadağ'ın kengeri. Hani çok hoş oluyor. Tabi bu kartlaştı gitti, bu dikenleri uzadı bu. Bu da Karacadağ'ın kengeri. Şöyle bir örnek göstereyim. Yüzlerce mağara. Şurada dağın zirvesine gittim. O zirveden aşağı bakınca yüzlerce mağara görünüyor. Şimdi aşağı indim. O mağara hiçbirisi bulamıyoruz. Şimdi bütün yer bu şekilde görünüyor. Yürüyorsun, bir baksana orada bir mağara daha var. Yürüyorsun, bir tane mağara var. Yani burada tek bir tane mağara yok. Yüzlerce mağaralı bölgesi burası. Şimdi mağara hepsini gezmeye kalkarsak günümüz yetmez buraya.
Bak biraz yukarı çık, tepeye çıktık. Şurada bir mağara daha görünüyor. Oraya dönüyorsun. Şurada bir mağara görünüyor. Yani bu Karacadağ Lav yoluna geldiğin zaman sosyal medyada gösterildiği gibi bir tane mağara yok burada. Bu bölge, şu bölge komple mağara. Yüzlerce mağara var. Gözün alabildiği kadar. Sosyal medyada neyi gösterirler? Tur rehberleri, turizmciler gelirler buraya, bir tane mağarayı bellemişler. O mağara inip inip çıkıyorlar. Fotoğraflar, videolar, tepeden drone'la. İşte sanıyor ki burada bir tane daha mağara var. Maalesef burada yüzlerce mağara var. Bak şu, şu, şu zirvenin daha ötesine, arka tarafı da daha zirveye çıktık. Nefesimiz kesildi. Tabii orada inerken tripodumuzu da yukarıda kaybettik. Üç ayaklı tripodumuz. Güzelim tripodu da düşürdük orada. Ha, geri gitsem olacağım da geri gidemedim. Takatım kalmaz çünkü nefesim kesildi artık. Değerli dostlar, Karacadağ Lav yolu gezimizi de burada yavaş yavaş bitiriyoruz. Bizim videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Yorumlar yapın. Bize abone olun. Ee, şunu anlatmaya çalıştık biz. Lan saç sakal da beyaz olmuş ya. Olsun. Karacadağ'ı videolarını hep izledim. Çok izledim. Nasıl gidilir? Hiçbir bilgiye vakıf olamadım. Sadece gösterilen şeyler nelerdi? Şöyle bir dakikalık, iki dakikalık videolar, gittiği yeri, o bir tane meşhur bir tane mağara var. O mağarayı içini gösterirler, gösteriyorlar. İşte içine girdik, çıktık falan filan. Yani burayla, e, buraya yolculuk yapmak için, gelmek için, seyahat etmek için herhangi bir bilgi yok. Yoktu daha yani diğer videolarda. Şimdi biz bunu bir YouTube blog olarak hazırladık. YouTube blog olarak her gittiğim bundan sonra böyle yapacağım. Ee, Karacadağ Lav yoluna nasıl geleceğim? En kolay yolu, ekonomik yolu, hesaplı yolu. Diyarbakır ilçe garajına gittim. Otogarın yanındakine. O ilçe garajı da Diyarbakır'ın bütün ilçelerine hem minibüs hem belediye otobüsleri var. Diyarbakır'ın çevre illerine, çevre illerine hepsine de minibüsler var. Şimdi sorduk, buraya da nasıl geldim? İlçe garajından Viranşehir minibüslerine bindim. Bugün on dokuz Mayıs yirmi, iki bin yirmi üç, fiyat olarak da söyleyeyim. Burası minibüse elli T L verdim.
elli T L para verdim. Geldim Şimşek Köyü'nde indim. Şimşek Köyü'nde indiğim zaman zaten e, burası Şimşek Köyü'yle burası aşağı yukarı bir, bir buçuk kilometre gibi bir şey. Sanıyorsun ki gideceğiz. Her şey orada hazır. O mağaralar hemen göreceğim. O dağın zirvesine hemen çıkacağım. O YouTube'da işte sosyal medyada böyle güzelim güzelim can canlı anlatılan. Yanında en büyük saçmalığı neyi buluyorum biliyor musun? Şu drone saçmalıkları bayağı çoğaldı. Şu drone saçmalığı çıktı çıkalı hiçbir ne videolara tadı kaldı, ne belgesellerin tadı kaldı, hiçbir şeyin tadı kalmadı. Mesela bu bölgeye adamlar drone çekmiş. Öyle bir güzel bir şey görünüyor ki adam mağaraya girmemiş, dağın zirvesine çıkmamış, lav mağarasını, volkan patladığı yeri görmemiş, göstermemiş. Sadece bir drone'la buradan bu kayalıklardan çekmiş, şu gördüğün kayalıkları. İnsan diyor ki ne kadar güzel, ne kadar hoş. Hemen giderse orası sanki halı saha mübarek, gidip gezerim. Arkadaşlar burası öyle değil, bayağı yorucu. Ayakkabılarınızı sağlam edin. Gelirken de özellikle, özellikle suyunuzu alın. Çünkü burada ne bir çeşme var, ne bir şey var. Tabii kendi araçlarınızla gelirseniz daha konforlu gelirsiniz. Ta dağın zirvesine kadar, şu gördüğünüz dağın zirvesine kadar bak hala yol gidiyor. Oraya kadar gidersiniz. Ondan sonra istiyorsanız volkanik patlamanın olduğu yere çıkarsınız. O video az önce göstermiştim. En zirvede. İsterseniz oraya çıkarsınız. Orada çıkmazsanız şu gördüğünüz yerlere, şu kayaları, taşları gezeceksiniz. Tabii düz ayak gezdiğiniz zaman bir şey bulma şansınız yok. Çünkü her şey dümdüz görünüyor. Biraz yürüyorsun, kayaların içinde, taşların içinde yürüyorsun. Yürüdükten sonra bakıyorsun ki bir mağaranın ağzı görünüyor. O mağaraya bakıyorsun, ulan diyorsun burada başka mağara var mı? Yürüyorsun, biraz daha yürüyorsun. Bakıyorsun orada başka bir mağara. Ama böyle bak şu anda görüyor musunuz? Şu mağaraya benzer bir herhangi bir taraf var mı? Hiçbir şey yok. Ama böyle yürüdüğün zaman mağaralar var. Şimdi bu bölgeler mağaralar bölgesi. Yani böyle şey, sosyal medyaya çıktığı gibi burası tek bir mağara değil. Mesela daha önce Diyarbakır valiliklerinin videolarını izledim. Eski Diyarbakır valimiz Sayın Münir Karaloğlu, o onun burada iki sene önce mi ne bir açılışı varmış. Yani bu, bu bölgeyi tanıtma. Burada hiç herhangi bir tanıtma yok. Herhangi bir turizme tanıtma yok. Şöyle diyeyim. Yani buraya nasıl gelinir? Orayı da doğru dürüst insanlar, eğer çok iyi bilenler varsa, birisi anlatırsa öyle gider. Şunu söylüyorum, açıklıkla söylüyorum. Diyarbakır otogarındayım bu sabah, ilçe otogarındayım. Viranşehir arabasına bineceğim. Şimdi köyün ismi bilmiyorum. Çünkü sosyal medyada lav yolu yazıyor. Lav yolu başka da hiçbir ülke. Karaca'da lav yolu. Otogara gittim. Selam aleyküm aleyküm selam. Minibüste bir iki kişi eksik bineceğiz çıkacağız.
Dedi ki nereye gidiyorsun? Dedim Karacadağ'ına. E, tamam da Karacadağ'ına, Lav yoluna dedim. Şimdi şoför dedi ben Lav yolunu bilmiyorum. Bana köyünün mıntıkasını söyle. Ya abi ben Lav yolu dedim. Ben mesela televizyonlarda orada burada Lav yolu diye çıkıyor. Usta dedi öyle bir yer yok ya. Bana bir köy söyleyeceksin. Hani gideceğin köy neresi orayı söyleyeceğiz. Neyse. Otobüs, minibüs yazıhanesi içinde birkaç tane vatandaş vardı. Onlara sordum. Karacadağ Lav yolunu bilen var mı? Yok. E, yazıhaneciye sordum. Bilet kesen arkadaş. Ücreti toplayan. O dedi ki ben de bilmiyorum. Dedi abi dedi mutlaka oranın ismi. Arkadaşlar şunu size söyleyeyim. Kendi arabanızla da gelseniz, kendi arabanıza değil de toplu taşıma aracı zaten bir minibüs var, başka bir şey yok. Onunla da gelseniz Ovabağ, Ovabağ'dan sonra Şimşek Köyü var. Şimşek Köyü'nün içinde sizi indiriyor. Zaten indirdiği zaman orada küçücük bir tabela var. Küçük ama. Hani böyle hususi özel bakarsan belki görsün. Zaten bakmadığın zaman da zaten görme şansın yok. Lav yolu yazıyor. Şimşek Köyü'nün içinde. Şimşek Köyü'nde iniyorsun. Zaten o tabelada indiğin zaman şöyle tepelere falan baktığın zaman, bu bölgeye baktığın zaman zaten en yüksek tepeyi görüyorsun. Orada yürüyorsun. Yani orada herhangi bir arabaya bineyim, bir traktöre bineyim, ne bileyim bir taksi tutayım. Öyle bir lüksün yok. Bu tarafta pek öyle başka köye giden bir yol değil. Sadece bu yol Lav yoluna geliyor. Başka hiçbir yol yok. Özel yapılmış. Demek ki zamanında belediye falan düzenlemiş buraları. Velhasıl kelam, İnşallah Lav yoluna gelenler, bizim bu videomuz size bir bilgilendirici olmuş, bir rehber olmuştur. Arkadaşlar bizim videolarımıza beğeni, yorum atmanızı unutmayın. Sizlerin beğeni atmalarınız, abone olmanız, beğeni ve yorumlar atmanız bizim için nedir biliyor musunuz? Bizim Diyarbakır'ın sayfası büyümesidir. Ve de Diyarbakır'ımız ne kadar, yani bir nokta, bir virgül dahil olsa o beğeniler keşfete düşüyor bizim sayfa. Keşfete düşürdüğü zaman bizim Diyarbakır'ımızı daha çok. Şimdi analizlere bakıyorum, sayfaya bakıyorum. Analizlere Brezilya, Meksika, Arjantin, Katar, Irak, İran, Kazakistan ve aklıma daha gelmeyen bayağı uzak yerler, izlenen alan yerler. Yani o bizde analizler var bizim sayfalarımızda. O analizler bir sayfa bizim olduğu için, yönettiğim için analizleri biz görüyoruz. Kaç kişi seyretmiş, kaç kişi izlemiş, hepsi görünüyor. Yani bizim Diyarbakır'ın bugün Doğu ve Güneydoğu diyeyim. Bugün turizm için tam patlama dönemi. Şu anda biz Diyarbakır'ımızı, Güneydoğu'muzu bugün tanıtmasak turizmle alakalı başka ne zaman tanıtacağız? En çok turizmle alakalı memleketimizi tanıtacak dönem bu dönem bence. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Diyarbakır'dan, Karacadağ'ından, Lav yolundan herkese, cümlete, Karacadağ'dan bütün dünya bizi izleyenlere Allah'a ısmarladık. Başka bir videolarda görüşmek üzere.